Hmm. Şöyle mavi bir güneş çizeyim. Ve sarı renk bir dere. Şimdi de üzerinde mor muzlar olan kırmızı bir muz ağacı çizeyim. <laughs> Çok güzel oldu. Ve şöyle pembe saçlı bir anne, yeşil saçlı bir baba, mavi saçlı bir bebe ve açık pembe bir saçlı bebe. <laughs> Oo anne.
Pepeciğim. Ne güzel bir resim çizmişsin öyle.
<laughs> Evet, bak bu sensin.
Hmm, pembe saç oldukça yakışmış bana. Gerçekten boyasam mı?
Ha?
<laughs>
<laughs> Anne ya, gerçekte pembe saç yoktur ki.
Evet, yoktur.
İşte bu yüzden ben resim yapmayı çok seviyorum. Gerçekte olmayan bir sürü şeyi çizebiliyor insan.
Doğru.
Sarı renk dereler, mavi güneş, mor muzlar, kırmızı ağaçlar. Çok eğlenceli. Anneciğim, bu resmi de duvarıma asabilir miyim?
Tabii hayatım. <laughs> Gel ben sana bant vereyim, sen de resmini duvarına yapıştır.
<laughs> Buraya yapıştıracağım. Olur mu anne?
O duvarda istediğiniz şeyi istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz Pepeciğim. O duvar sizin özgürlük duvarınız ya.
Evet, özgürlük duvarı. O zaman yapıştırdım bile. <laughs>
Çok güzel oldu. Buradaki bütün resimlerin, yapıştırmaların hepsi çok güzel.
Çünkü özgürlük güzel bir şey anne.
Doğru bir tanem. Hem de çok güzel bir şey.
Anne, şimdi biraz televizyon izleyebilir miyim? En sevdiğim çizgi film başlıyor olabilir.
Tamam canım, aşağı inelim, izleyebilirsin. Ama kapatman gerektiğini söylediğimde kapatacağız, tamam mı? Neymiş o en sevdiğin çizgi film?
Köpekleri çok seven bir çocuğun maceraları. Sen de benimle izler misin?
Aa, olabilir canım. Merak ettim doğrusu.
<laughs> Evet, bak başlamış bile.
Hmm.
Bu çocuk eve köpek almak istiyor. Ama evleri bahçeli olmadığı için annesi izin vermiyor.
Aa, anlıyorum. Annesi köpeğin de rahat etmesini istiyor demek ki. Apartmanda köpek bakmak biraz zordur çünkü Pepee.
He. Bak bu da yavru köpeğin babası.
Aa, niye kovalıyor çocuğu?
Yavrusunu alacağını sanmış da ondan.
<laughs> Hay Allah. <laughs>
<laughs> Bak bu da Cemal abi. Çok komik bir abi bu. <laughs> Baksana çok komik. <laughs>
Ay, ben bakıyorum.
Aa, hoş geldin Bibi.
Hoş bulduk. Aa, gelsene Bibi. Bak çizgi film izliyorum ben.
Aa, ben de bu çizgi filmi çok seviyorum.
Ben bakıyorum.
Merhaba hayatım.
Merhaba, merhaba hayatım.
Oo Pepee, Bibi.
Hoş geldin dede.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, hoş bulduk da yüzümüze bile bakmadınız yahu. Neymiş o öyle izlediğiniz?
Yeni bir çizgi film dede. Çok eğlenceli. <laughs> Baksana.
Vay evet, güzel bir filme benziyor.
Aa, bitti bile.
Tüh ya, ben sonuna yetiştim.
Bizimle oyun oynar mısın dede? Dede?
Aa,
Nereye daldın hayatım? Hayırdır?
Ah ah, bizim zamanımızda açık hava sinemaları vardı. Nedense onu hatırladım şimdi, iyi mi?
He, açık hava sineması mı?
o nasıl bir sinema ki?
Ah ah, biz sizin yaşlarınızdayken evimizde televizyon yoktu çocuklar.
Aa, niye ki?
Aa,
Henüz televizyon keşfedilmemişti Pepee.
Ya. <laughs>
Ya.
peki siz ne izliyordunuz?
Böyle her mahallede açık havada film izlenecek sinemalar vardı.
Akşamları yıldızların altında toplanıp hep beraber film izlerdik.
Aa, çok güzelmiş.
Biz de hiç açık hava sinemasında film izlemedik. Keşke izleyebilseydik.
Ya ne güzel olurdu.
İsterseniz izleyebiliriz aslında.
Gerçekten mi?
Evet, dedenin yansıtma aletiyle bahçeye bir açık hava sineması kurabiliriz. <laughs>
<laughs> Herkesi çağıralım. Olur mu dede?
<laughs> Olur tabii çocuklar.
Ha, yaşasın. <laughs>
Ben de size mısır patlağı yaparım.
Ha, çok heyecanlı.
Ben gerekli aletleri toparlayayım o zaman.
Biz de herkese haber verelim.
Hadi. <laughs>
<laughs> Açık hava sineması. Şu şu. Biz akşama açık hava sineması izleyeceğiz. Biliyor musun?
<laughs> Çok güzel canım.
Çünkü biz film izlemeyi çok seviyoruz. Televizyonda ya da sinemada.
Ne güzel. Ama televizyon karşısında çok uzun süre film izlemiyorsunuz, değil mi?
Hayır şu şu. Sadece bir saat izliyorum ben.
Ben de. Çünkü hep televizyon izleyince oyun oynamaya hiç vakit kalmaz.
Aa, hem de ne isteyeceğimi annemle beraber karar veriyorum. Böyle korkunçlu filmleri falan izlemiyorum.
Aferin sana Pepee.
Hadi bir şarkı söyleyelim şu şu.
Söyleyelim.
<laughs>
Televizyon izlerken ne izlediğine
İzlediğin kanalın çocuk sevgisini tat. Televizyon izlerken ne çok izledim bir var. Bir saatten çoksa daha çok izleme kapat. Saatlerce kalmadan televizyon izlenmez. Günde bir iki saat daha çok izlenmez. Saatlerce kalmadan televizyon izlenmez. Günde bir iki saat daha çok izlenmez. İzlenmez.
Ha? Ha. Aha! Ne kadar çok trambolin var.
Kimin acaba? Hı? Hmm. Hadi gidelim Bibi.
Hadi.
Zeze.
Zeze.
Efendim Pepee. Tramboline mi zıplıyorsunuz? Ben de sizinle zıplamak istiyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Pepee.
Hadi tutuyu da alalım.
Hadi.
Hadi. Hop. Tutu.
Tutu. Efendim. Hadi gel bak, çok eğleniyoruz. Aa, hemen geliyorum.
Dudu.
Dudu. Aa, ne yapıyorsunuz orada öyle? Hadi gel, çok eğleniyoruz. Hemen geliyorum. Hop.
O.
Uçuyorum.
O.
Bana bakın.
Ha, harikasın Zeze.
Bu nasıl? Hop. Hop.
Aa.
Ne oldu Pepee?
Bibi, biz açık hava sinemasını unuttuk.
Aa, doğru ya.
Hey.
Açık hava sineması mı?
Evet, size bir şaşırtımız var. Hadi gidelim.
Ay, çok merak ettim.
Ay dedem hazırladı mı acaba?
Çok karanlık, hiçbir şey göremiyorum ben.
Ben de. Ben de.
Ben de. Dede. Dede. Dede.
Aa, çok güzel.
Çok güzel görünüyor. Sinema mı izleyeceğiz yani?
Evet, hadi geçin bakalım koltuklara.
Ne izleyeceğiz peki?
İşte patlamış mısırlarınız da geldi.
<laughs> Hadi hazır mısınız?
Bir, iki, üç, dört, beş. Aa, merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ne güzel bir gün öyle değil mi? Ben de ip atlıyordum. Ben ip atlamaya bayılıyorum. İp atlamak çok güzel. La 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 la. Atla, atla, hopla, hopla.
Merhaba Lili. Oh.
Liko gene çok korkuttun beni.
Ha, amma da komik düştük ha.
Ha, evet çok komikti. Ben de seni bekliyordum. Liko gelse de oyun oynasak diyordum.
Geldim işte.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Siz de hoş buldunuz mu arkadaşlar?
E hadi o zaman hep birlikte hoş geldiniz şarkımızı söyleyelim.
Hadi.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin oyun köyümüze. Hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece, bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin sen köyümüze.
Ay acaba bugün nasıl bir oyun bizi bekliyor?
Ben de çok merak ediyorum.
Ya siz arkadaşlar, siz de bugün ne oynayacağımızı merak ediyor musunuz?
O zaman kılavuzu uyandırmanın vakti gelmiş demektir.
Hadi kılavuzu uyandırma şarkımızı hep beraber söyleyelim.
Hadi.
Hadi kılavuzu buraya çağıralım. Oyunumuzun ne olduğunu soralım. Eğer yine oyunu bize söylemezse ona sarılıp bir güzel gıdıklayalım.
Aa gelmedi.
Uyanmadı demek ki.
Hadi arkadaşlar bir kez daha söyleyelim o zaman.
Hadi ama yüksek sesle söylüyoruz.
Hadi kılavuzu buraya çağıralım. Oyunumuzun ne olduğunu soralım. Eğer yine oyunu bize söylemezse ona sarılıp bir güzel gıdıklayalım. Hadi, hadi.
Aa, Leli ve Liko beni çağırıyorlar sanki. Hemen gitmeliyim.
Uyan, kılavuz uyan.
Biri beni mi çağırdı?
Yaşasın! Kılavuz geldi, kılavuz geldi.
Uyandırmaya başardık. Merhaba kılavuz.
Merhaba Leli, merhaba Liko. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Hadi kılavuz, bugünkü oyunumuzu söyle, hadi hadi.
Dur Leli, bu ne acele? Uykudan yeni uyandım. İzin ver de biraz kendime geleyim. Sabah sporu yapayım, biraz hareket edeyim.
Peki ama çabuk ol.
Sana sabah sporu yaptıracak harika bir dans biliyorum kılavuz.
Aa evet yaşa Liko. Tahmin ettiğim dans mı?
Neymiş bakalım o dans?
Salla salla çalkala dansı.
Hadi arkadaşlar hep beraber. Kalkın ayağa.
Oturmak yok hadi.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Harika, çok iyi geldi. Vallahi şimdi tam uyandım. Sporumu da yapmış oldum.
Yaşasın.
Yaşasın. Hadi oyunumuzu söyle hadi hadi.
Yok, söylemeyeceğim.
Aa.
Bugün oyun söylemek istemiyor canım.
Demek oyunumuzu söylemek istemiyorsun.
Evet.
Ee, sen bilirsin söyleme o zaman. Biz de seni bir güzel gıdıklayalım.
Durun durun, yapmayın.
Gıdı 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 gıdı.
<laughs> Tamam tamam durun.
Gıdı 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 gıdı.
Vallahi söyleyeceğim oyunu.
Gıdı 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 gıdı.
<laughs> Durun.
Tamam.
Tamam.
Seni dinliyoruz kılavuz.
Ay.
Söyle bakalım oyunumuzu.
Ay. O zaman oyun seçimi başlıyor. Ve işte bugünkü oyunumuz.
Nedir bu kılavuz?
Hangisiyle ilgili oyunu?
Hangisiyle ilgili oyunumu?
Evet.
İlgili ne demek kılavuz?
Bir konuda birbirleriyle benzer özellik taşıyan nesnelere birbirleriyle ilgili denir Leli. Örneğin şu çiçeğe, şu sulama kabına ve şu merdivene bir bakalım. Hangisi birbiriyle ilgilidir?
Hmm, çiçekler.
Sulama kabı tabii ki. Çünkü sulama kabıyla çiçeğe su veririz.
Harikasınız arkadaşlar. İşte oynayacağımız oyunu buldunuz.
Yaşasın, bulduk bulduk.
O zaman bulduk dansımızı yapalım.
Herkes ayağa hadi.
Hazır mısınız arkadaşlar?
O halde bulduk dansı başlasın.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Harikasınız çocuklar.
Bulduk dansına bayılıyorum.
Ben de ben de.
Şimdi oyunu anlatıyorum. Labirentimizin içinde birbiriyle ilgisi olan şeyler var. Her ikinizin de karşısına üç nesne çıkacak. Birbiriyle ilgisi olanları bırakıp ilgisi olmayanı alacaksınız. Tabii bunları yaparken kum saati işliyor olacak. Süre bittiğinde elinizde olan şeylerin hepsi birbiriyle ilgili olmalı ve bir şeyi hatırlatmalı. İşte o hatırlattığı şey anahtar sözcüğünüz. Labirentin sonundaki kapıya geldiğinizde bu sözcüğü söylediğinizde kapı açılacak ve oyunu tamamlamış olacaksınız. Anlaşıldı mı?
<laughs> Anlaşıldı. Bu oyuna bayıldım.
Yaşasın, hangisiyle ilgili oyunu?
Ay bize yardımcı olmalısınız arkadaşlar. Beraber olursak mutlaka hepsini buluruz. Çok heyecanlıyım.
Ben hazırım.
Peki o zaman Liko?
Hazırım.
Peki ya siz? Harika. O halde labirente gidiyoruz.
Yaşasın.
Ve üç, iki, bir.
İki.
Başla.
Koş Liko.
Kum saati akıyor.
Hmm. Atkı ve bereyi kışın soğuktan korunmak için kullanırız. Yani birbirleriyle ilgili. Öyle değil mi arkadaşlar?
Aferin Leli. Size de aferin arkadaşlar. Doğru yoldasınız.
Ama bu bir can simidi ve denizde güvenle yüzmek için kullanırız. Yani onlarla bir ilgisi yok. Yani bunu alacağım. Yaşasın, buldum.
Oo, bir çatal, bir kaşık, bir de deniz gözlüğü.
Sence hangisi birbiriyle ilgili Liko?
Çatalı ve kaşığı yemek yerken kullanırız. Ama deniz gözlüğünü yüzerken.
Yani
Çatal ve kaşık birbirlerine ilgili ama deniz gözlüğü değil. Yaşasın bulduk. Ha!
kum saati azalıyor.
Ay!
Önüne baksana Lili.
Ay görmedim Liko. Neyse bak ben bir can simidi buldum. Aa, sende de deniz gözlüğü var.
Hadi zaman kaybetmeyelim. Bulmamız gereken tek bir şey kaldı. Birlikte arayalım.
Ay tamam. Hadi şu tarafa bakalım.
Kum saati dolmak üzere çocuklar.
Koş Lili koş.
Acaba doğru tarafa mı gidiyoruz Liko?
Bilmiyorum Lili. Aa, arkadaşlar bize biraz yardım eder misiniz? Ne tarafa doğru gidersek son nesneyi bulabiliriz? Kırmızı ok tarafını mı?
Yeşil ok tarafına mı? Yeşil ok tarafına.
İşte oradalar.
Koş Liko, buldum.
<laughs>
Hmm, sence hangisi birbirleriyle ilgili Liko?
Ay çok yoruldum. Ay bir bakalım ne var. Kalem, defter, kumda oynamak için kova takımı.
Hmm. Kalemle defter yazı yazmak ya da resim yapmak için kullanılır. Öyle değil mi arkadaşlar?
Ama kova takımı deniz kenarında kumla oynamak için kullanılır.
Yani kalemle kağıt birbiriyle ilgili. Ama kova takımı ilgili değil.
O zaman kova takımını alıp koşuyoruz Leli. Koş!
Çok az kaldı Liko, hadi. İşte çıkış kapısı burası.
Ama açılmıyor.
Topladığınız nesneler size neyi anımsatıyor? Bu nesneler nerede kullanılır? Fikir yürütmeniz gerekiyor. Süre çok az kaldı, hadi.
Hadi arkadaşlar.
Can simidi, deniz gözlüğü, kova takımı.
Bunlar deniz kenarında kullandığımız şeyler.
Deniz kenarında kumla oynarız.
Doğru, işte tamamına ne ad verilir?
Tamamını derken?
Ay!
Yani hani denize gittiğimiz, dinlendiğimiz, ailemizle birlikte keyifli vakit geçirdiğimiz, okula gitmediğimiz o anın adı nedir?
Vallahi bilemedim.
Ben de bilemedim.
Sizin aklınıza bir şey geliyor mu arkadaşlar?
on dört, on üç, on iki, on bir, on,
Nedir nedir hadi söyleyin.
Hadi arkadaşlar.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört,
Bunlar size neyi anımsatıyor? Kılavuzun duymak istediği kelime nedir?
Hadi söyleyin ne olur, nedir?
üç, iki, bir, sıfır.
Ya.
Doğru, yaşasın, başardınız.
Başardık.
Ha, başardık.
Aha. Birbiriyle ilgili şeyleri bilmek ne eğlenceliymiş.
Hepiniz çok yaşayın, çok iyi bir oyundu.
<laughs> Yaşasın.
O kadar mutluyum ki kılavuz.
Ben de ben de.
Harika, öyleyse bunu kutlayalım. Hep birlikte kutlama dansı yapalım.
Hadi.
Hadi.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Bugün bize yardım ettiğiniz için çok teşekkürler.
<laughs>
Sizinle oyun oynamayı çok seviyorum.
Ben de sizinle oyun oynamaya bayılıyorum. Bir sonraki oyunumuzda yine gelin olur mu? Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Ama çok merak ettik pisi.
Ne var ki o örtünün altında?
Merhaba çocuklar.
Merhaba Cucu.
Merhaba Cucu.
Merhaba Cucu.
Üçünüzü bir arada görmek ne güzel. <laughs>
Bugün Pin'in doğum günü Cucu.
Ne güzel.
Pan, Pine, yaş günü için bir şaşırtı yapmak istiyor.
Hmm, neymiş peki şaşırtı?
Pan bir şarkı bestelemiş.
Evet Cucu. Kardeşim için bir şarkı hazırladım. Onu doğum gününde Pin'e söyleyeceğim.
Çok güzel bir şaşırtı canım.
Ben ksilofon çalacağım.
Ben de mızıka. Ama Pisi ne çalacağını göstermiyor. Ne çalacaksın? Hadi göster Pisi. Tamam tamam, hazır mısınız?
Evet.
<laughs> Ben de bateri çalacağım. Ta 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 tam.
He?
Bateri.
Bateri mi?
<laughs>
Bu nasıl bir çalgı böyle pisi? Bir sürü şey var burada.
Evet, o bir sürü şey dediğin şeyler vurmalı çalgılar grubu Pan.
Vurmalı çalgılar grubu mu?
Evet kara karga. Beş davuldan ve zillerden oluşan bir çalgı grubu.
Sen şimdi koca bir grubu mu çalıyorsun yani?
<laughs> Evet, çalması da çok eğlenceli bak. <laughs>
Vay canına.
Ne kadar çok şeye vurdun öyle Guak.
Şarkılarda ritim için bateri çalınır.
Biliyor musunuz? En eski çalgılardan biridir bateri çocuklar.
Ya.
Peki o elindekiler ne pisi?
Baget, bateri, baget denilen bu sopalarla çalınır kara karga.
Biraz daha çalsana pisi.
Tamam.
Hadi hemen bateriye hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekelim. Hı?
Bu sefer ben çekebilir miyim Pan?
Aa, tabii tabii. Bateri.
Bu bir bateri. Hayatımıza hoş geldin bateri.
Cucu, bir konuda bize yardım eder misin?
Tabii Pan.
Biz şimdi Pin'i buraya çağırdık ama o geldiğinde saklanacağız. Sen Pin'i gördüğünde bize haber verir misin?
<laughs> Tabii ki veririm.
Hey, yaşasın.
Harika.
Hadi bize şarkıyı söyle Pan.
Tamam arkadaşlar, şarkımız şöyle. Pinim benim canım kardeşim. Pinim benim çok kıymetlim. Pinim benim her şeyim. Seni ben seni ben seni ben çok severim. Canım pinim mutlu ol. Yaşarken hep doğru ol. Her zaman yanımda ol. Mutlu, mutlu, çok mutlu ol. Mutlu, mutlu, çok mutlu ol. Ha? Pisi, ağlıyor musun sen?
Mutluluktan ağlıyorum.
Kara karga, sen de mi?
Ben de çok duygulandım.
Sen duygulanır mıydın karga?
Ha?
Pan.
Aşk olsun Pan. Sen beni pek tanıyamadın bence.
Tamam tamam, şaka yaptım. Sen de beğendin mi şarkımızı Cücü?
Çok beğendim Pan. Bence kardeşin de çok beğenecek.
Ah, çok az zaman kaldı. Hemen başlayalım provaya.
Çok güzel olmadı sanki.
Evet evet. Niye güzel çalamadık ki?
Bilmiyorum. Bence de güzel olmadı sanki. Ben de çok iyi çalamadım.
Hadi yeniden deneyelim. Bu sefer olacak. Guak.
Üç, iki, bir. Benim benim canım kardeşim. Benim benim çok kıymetlim. Benim benim.
Pan pan.
Ne oldu Cucu?
Pin geliyor.
Aman Allah'ım, ne yapacağız şimdi?
Tamam tamam, şaka yaptım.
Cucu.
Hep kara karga şaka yapacak değil ya. Bir kez de ben yapayım istedim.
Seni gidi Cucu seni. Bizi kandırdın. Hadi yeniden provaya dönelim.
Hadi.
Üç, iki, bir. Benim benim canım kardeşim. Benim benim çok kıymetlim. Benim benim her şeyim. Seni ben seni ben seni ben çok severim. Canım benim mutlu ol. Yaşarken hep doğru ol. Her zaman yanımda ol. Mutlu, mutlu, çok mutlu ol. <laughs> Bu sefer çok güzel oldu. Bence de.
Hadi saklanalım mı artık Guak?
Hadi Cucu, senden haber bekliyoruz.
Tamam, merak etmeyin.
Aa, bunlar da ne böyle? Merhaba Cucu.
Merhaba Pin.
Cucu.
Efendim Pin?
Bugün benim için çok özel bir gün.
Ne güzel.
Nedenini sormayacak mısın?
Yo.
Çok özel bir gün diyorum ama.
Olabilir.
Hmm, merak edersin sanmıştım.
Merak etmedim. Çünkü nedenini biliyorum.
İnanamıyorum. Bu senin için canım kardeşim.
Doğum günün kutlu olsun Pin.
Benim canım kardeşim. Benim benim çok kıymetlim. Benim benim her şeyim. Seni ben seni ben seni ben çok severim. Canım benim mutlu ol. Yaşarken hep doğru ol. Her zaman yanımda ol. Mutlu, mutlu, çok mutlu ol. İyi ki doğdun Pin. İyi ki doğdun Pin. İyi ki, iyi ki, iyi ki doğdun Pin.
Bugün kara karga hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Gitara mı? Piyanoya mı? Bateriye mi? Evet, doğru, bateriye. Harikasınız. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir bateri çizin. <laughs>